Merhabalar, Kültürhane Kent Rasathanesi'nin bu haftaki kentler turunu velosipedlerimizle yapıyoruz. Buyurun. Merhabalar, Kültürhane Kent Rasathanesi'ne hoş geldiniz. Ben Ulaş Bayraktar ve her hafta olduğu gibi dünya kentlerinde dolaşıp kentsel politikaları izlemeye çalışacağız. Bu hafta yaya değiliz, velosipedlerimizle bir cevelana çıkıyoruz. Cevelan nedir derseniz hemen yukarıya geçen hafta içinde sevgili Aydan Çelik'le ki çizimleri, araştırmaları, çalışmalarıyla bisiklet konusundaki en sevdiğimiz e, araştırmacılardan, çizerlerden, en sevdiğimiz dostlardan biridir. Onun linkini koyalım. Bu yüz sene yüz nesne ansiklopedisi kapsamında bisikletin tanıklığına başvurduğumuz yayınımızı bilginize sunalım. Yine seçimimiz tesadüf değil. Belki de hep böyle dünyanın en uzunu, en yükseği diye e, tabirleri çok severiz ya icraatlarımızı nitelendirmek için söylemiyorlar ama belki de şurada gördüğünüz bu mavi hatta dünyanın en kısa bisiklet yolu olabilir. Yaklaşık beş altı metre uzunluğunda e, ve Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin bu yılın başlarında başlattığı iddialı bisiklet yolu projesinin çok küçük bir bölümü. Birkaç özelliği var. Bu, bu on sekiz kilometrelik bir etap başladı iki bin yirmi birin başında. seksen kilometreye kadar çıkacak. Genelde Tarsus'la birlikte yüz kilometrelik bir bisiklet ağı yapma projesi var. Hemen Mezitli'den başladı. Yapılmaya başlaması İlginç tabii çünkü çok kapsamlı bir çalışma yapıldı. Norma uyması için bakanlığın, Ankara'nın bir takım istekleri varmış. Buna uymak için şöyle ki şu anda gördüğünüz bisiklet yolunun yoldan yüksek ama kaldırımdan alçak olması gerekiyormuş. Bu yüzden de bir beton dökülmesi gerekiyor. Şu mavi hat, gördüğünüz mavi hat, e, asfaltın e, asfalt kaldırıldı, üzerine bir beton döküldü. Bu kısım çoğu yerde e, yolu daralttı. Şimdi göremiyorsunuz, hemen sağ tarafta o kadar daralttı ki bu sefer kaldırımı iptal etmek zorunda kaldılar. Bunun görsellerini koymaya çalışırım. Fakat daha sonrasında ne olduysa bundan vazgeçildi ve birçok yerde yapılan yerde o kazılan asfaltın yerine yeniden asfalt döküldü. Benim bu Türkiye'deki sürdürülebilir kalkınma tekniği derim. Bir kez yaparsanız, doğru yaparsanız oradan bir kere kalkınırsınız. Ama böyle birazcık yalan yanlış, dönemeçli, yeniden yapılmasını gerektirir bir şekilde yaparsanız o zaman kalkınma hamlenizi sürdürülebilir kılabiliyorsunuz. Umarım bu da ona örnek değildir.
Çok büyük tepki de aldı hani çevreden, böyle şey mi olur, halkı bisikletten soğutma suçu işleniyor gibi gelmişti bana. Neyse, genel olarak yıkıldı fakat burası sanırım katalog çekimlerinde kullanılmak istendiği için boyandı, işte yıkılmadı, böyle duruyor ama buna dair uzun bir video çektim ben. Bütün Mezitli'den şehir merkezine kadar giden yolu bisikletle çektim ama onu burada kullanamıyoruz. Ayrıca hazırlayıp sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Eğer becerirsem yukarı linkini koyarım. Mersin Büyükşehir Belediyesi de bu bisiklet akımına bu şekilde katkı vermeye çalışıyor. Faaliyetler devam ediyor. Umarız burada da bir bisiklet bineri olarak, bisiklet severi olarak bizim de güvenli ve huzurlu bir şekilde bisiklete binebileceğimiz bir kentsel altyapıya kavuşuruz. Şimdilik henüz bunun başındayız. E, tabii Mersin'de bunun bu kadar gündem olması istisnai değil. Bütün dünyada şu anda bisiklet kullanımı çok artmış durumda. Guardian'da on iki Mart iki bin yirmi bir tarihli Laura Laker imzasıyla bir haber çıktı. Bu haberde Avrupa Bisikletçiler Federasyonu'nun verilerine dayanarak yaklaşık bir milyar euroluk bir yatırım yapıldığını öğreniyoruz bisiklet yollarıyla. En azından bin kilometrelik bir ulaşım ağı kurulmuş. Paris'te, Lizbon'da, Brüksel'de, Londra'da, Barcelona'da, Milan'da, bütün dünyanın metropollerinde bu tür çok ciddi bisiklet altyapısı yatırımları var. Sadece Avrupa'da değil, sadece bu Covid zamanında değil, çok daha öncesinde çok daha farklı sebeplerle yapılan bir yatırım. Örneğin Kolombiya'da, başkent Bogota'da bisiklet otoyollarının temel amacı o şehrin periferisindeki favelalarla, gecekondu semtleriyle şehir merkezini bir araya getirmek. Bunun için beş yüz kilometreden uzun bir bisiklet ağı var ve bu bisiklet ağı üç farklı ölçekte yapılıyor. Bir ana aks, yani o periferiyi merkeze bağlayan bir ana aks yapılıyor. Ona bağlı bir takım daha çevredeki mahalleleri bu ana artere bağlayan, ana bisiklet otobanına bağlayan bir yol yapılıyor. Ve ayrıca da daha da çevrede işte parklara, daha e, doğal alanlara giden daha kılcal bisiklet yolları düşünülmüş. Dolayısıyla üç aşamalı Bogota'da çok uzun zamandır devam eden bir proje ama altyapı önemli. Fakat burada tabii bir tavuk yumurta sorusu hep sorulur. Yani bisiklete olan talep mi bu altyapıları yaptırıyor, yoksa bisiklete olan altyapı, bisiklete yapılan yatırımlar mı bisiklete ilgiyi arttırıyor? Hollanda'daki örneği daha önce paylaşmıştım hatırlarsanız. Orada bir anda bisikleti, yani kenti bisiklete uygun yapınca bisiklet kullanımı artıyor. Ama son araştırmalar, bu Amerikan Bilimler Akademisi'nin yaptığı bir araştırma, bisiklet yatırımı yapılan yerlerde bisiklete olan ilgi, bisiklet kullanımının yüzde kırk sekiz daha fazla arttığını gösteriyor. Dolayısıyla burada siz yatırım yaparsanız bisiklet kullanıcısı, bisiklet kullanımı daha da artıyor. Böylece bir tavuk yumurta sorununu çözmüş oluyoruz. Bisiklet altyapısı yaparsanız tabii, hani bunu kastetmiyorum. Mantıklı, güvenli ve işlevsel, yani Bogota'daki gibi daha işlevsel, sadece göstermelik değil de Temel ulaşım ihtiyaçlarına cevap veren bir şekilde yaparsanız bisiklet kullanımı artıyor. Bu tabii yetmiyor. Başka teşvikler de öngörülmüş durumda. Özellikle Fransa'da buna yönelik çok büyük bir teşvik var. Öyle ki eğer siz benzinle çalışan bir arabanızı satıp yerine elektrikli aldığınızda, elektrikli araç aldığınızda zaten teşvikler vardı. Ama bisiklet için de teşvik var. Aynı süreçte bisiklet almaya karar verirseniz iki bin beş yüz euroya yakın destek alabiliyorsunuz. Sadece Fransa'da değil tabii ki, Litvanya'da da bin euroluk bir destek var. Ayrılan sekiz milyon euroluk bütçe bir anda üç ayda tüketildiği için ekstra bir üç milyon euro daha arttırılmış buna ayrılan bütçeye. Finlandiya bin euro veriyor. İskoçya'da faizsiz krediler veriliyor ve İsveç'te de bisikletinizin dörtte birini, yüzde yirmi beşini devlet iade ediyor. Fransa bu bireysel kullanımın haricinde ticari bisiklet kullanımını da teşvik eden bir politikaya girdi. Geçen haftalarda ilan edildi bu. Bisikletle kargo taşımacılığını desteklemeye, teşvik etmeye yönelik önemli bir finansman ayrıldı. Çünkü aslında kargo araçları, özellikle bu dönemde çok artan bu lojistik firmalarının araçların şehir trafiğinin yüzde on beş, yüzde yirmisini oluşturduğu halde karbon emisyonunun yüzde kırk beşini temsil ediyor. Dolayısıyla önemli bir trafik ama daha, ondan daha önemlisi ciddi bir karbon emisyonu kaynağı. E, biliyorsunuz parkta sıkıntı oluyor o mal indirip bindirirken. Bunun için eğer e, bisikletle taşımacılık yapan lojistik firmalara ciddi bir teşvik geliyor. Bu elektrikli bisiklet almaya yönelik e, filolarını bisiklete, özellikle elektrikli bisiklete döndürmeye düşünenlere bir alım, satın alım desteği veriliyor. Aynı zamanda da üç yıllık bir teşvik uygulaması yapılmış. Böylece de sadece bireysel kullanım değil, aynı zamanda ticari lojistik kullanımının da önüne geçiyor. Tabii bunlar baktığınızda altyapı, e, finansal teşvikler, bu tür mali özendirmeler bir zarar değil. Çünkü aslında bu bizim çevreye verdiğimiz zarardan bir dönüş anlamına geliyor. Çünkü baktığınızda kent içi ulaşımının, daha önce de defalarca konuştuk, çok ciddi bir ekolojik maliyeti var. Yaya gidiyorsanız evet, hiçbir maliyetiniz yok karbon emisyonu bakımından. Bisiklette kilometrede yine de sekiz gramlık bir karbon emisyonu katkınız var. Tabii ki bunu bisiklete bindiğiniz için değil, bisikletin imalatı için gereken süreçlerin katkısı bu. Elektrik bisikletinde biraz daha artıyor. Toprak üstü hafif raylılar biraz daha artıyor. Bu, bu, bu sıralama en sonunda benzinle çalışan araçların zirvesiyle sonuçlanıyor. Onun haricinde ekolojik değil, mali bir maliyeti de var.
Öyle ki neticede ulaşım altyapı gerektiriyor, araç gerektiriyor. Eğer siz bunu yaya olarak yapıyorsanız, size eğer bunun bir dolarlık maliyeti varsa toplum da, kamu da sizin için bir sent buna katkıda yapıyor. Bunun işte yolu, kaldırımı, bir takım temizliği, ışıklandırması sanırım e, olabilir. Bisiklete bindiğinizde bir dolar siz harcıyorsanız toplum buna sekiz santim veriyor. Eğer arabaya biniyorsanız harcadığınız bir dolara karşı toplum dokuz dolar yirmi sent maliyet oluyor. Bu Kanada'daki bir yurttaş habercilik sitesi olan e, Discourse'un bir hesaplaması. Normalde siz kendiniz de hesaplayabiliyorsunuz ne kadar maliyet olduğunu ama o, o sistem çalışmıyordu. Ben programı hazırlarken yine de linkini aşağı koyuyorum. Dolayısıyla aslında e, ciddi bir maliyetimiz var. Ulaşım şey, e, ulaşım metotlarımız ne olursa olsun bisikletin teşviki bu maliyetlerin azaltılması anlamında bir zarar değil, bir kar. Bunun ötesinde bir sağlık boyutu da var. Çünkü bisiklet kent içindeki trafik kazalarını da azaltan bir faktör olabiliyor. Tabii hani bunun dediğim gibi altyapısı uygun sağlanırsa. Bunun örneğini altı Nisan iki bin yirmi bir tarihli Streetsblog'da e, okuyoruz. New Jersey'deki Hoboken kentinde yaklaşık elli dört bin kişilik nüfusu olan bir kentte e, son iki yılda bisiklet yolları yüzde otuz sekiz arttırılmış. Dolayısıyla ciddi bir bisiklet yatırımı var. Ve bu sayede de e, yaya kazaları, yani araçların yayalara çarpmasıyla oluşan kazalar yüzde otuz beş azalmış. Bisikletlere araç çarpması yüzde on bir azalmış ve araçların kendi aralarında yaptığı kazalarda yüzde yirmi yedi azaltma sebebi olmuş. Şimdi bisiklet yolu deyince bu kadar büyük yatırımlardan bahsetmiyoruz tabii. Pop-up denilen bir sistem de var. Hemen bir çizgi çizilerek, bir takım işte engeller koyularak, bir takım levhalar, işaretlendirmeler yapılarak bu kadar büyük yatırımlara gerek kalmadan da bisiklet yolu yapılabildiğinin hatırlatmakta fayda var. Tabii ki ayrı bir şerit, bir korunak çok daha güvenli ama o kadar büyük yatırımı beklerken de bir şey yapmamak bir çare değil. Peki bisikletin altyapısı olduğunu varsayalım, bisikletin teşviki olduğunu varsayalım ve bunun imkanlarına hepimiz kani olalım. Ama bir boyut daha var, çok ihmal ediliyor. Türkiye'de de çok ihmal edilen bir boyut, bisikletin park yerleri. yirmi altı Ocak New York Times'ta çıkmış bir haber var. New York, Amerika'nın bisiklet açısından en zengin kentlerinden biri, bin üç yüz yetmiş beş millik bir bisiklet ağına sahip. Fakat buna karşılık sadece elli altı bin bisiklet parkı var. Dolayısıyla hiçbir şekilde yeterli değil. Şöyle bir karşılaştırma yapalım. Londra'da yüz elli bin bu park yeri saydı. üç katı New York'un. Dolayısıyla bisiklet park yerleri de bisiklet politikaları için de önemli bir boyut. Çünkü eğer bisiklet park yeri düşünülmezse insanlar direklere, yollara, kamu kaldırımları kaplayacak şekilde park edebiliyorlar.
Biliyoruz. Türkiye'den çok iyi biliyoruz. Hatta Hollanda'da da bir sorundu, hatırlarsanız daha önceki bölümlerden birinde konuşmuştuk. Köprüye bağlanan bisikletleri engellemek için çiçek ekilmiş ve o çiçekler sosyal politika aracına döndürülmüştü. Dolayısıyla insanlar eğer bisiklet park yeri bulunamazsa hem hırsızlık artıyor hem de bu tür kamudaki, kamusal alanların işgali söz konusu olabiliyor. New York'taki bu duruma karşın isterseniz Utrecht'e gidelim. Utrecht'teki bir e, tren istasyonundaki bisiklet parkı şu anda dünyanın en büyük bisiklet park yeri sayılıyor. on iki bin altı yüz elli bisikletin park edilebildiği bir yer. Hector Oxstad Architecten firması tarafından tasarlanmış ve e, sadece bisiklet park yerleri yok, aynı zamanda bisiklet tamir ve ekipman satış yerleri de var. Böylece dünyanın en büyük bisiklet e, park yeri Hollanda'da Utrecht'te olmuş. Yani bu rekorun bir önceki sahibi Tokyo. Tokyo'daki Kasai metro istasyonundaki e, bisiklet park yerinin kapasitesi dokuz bin bisikletmiş. Fakat farklı bir özelliği var. Videonun linkini koymaya çalışacağım. Orada izleyebilirsiniz. Bildiğiniz bisikleti götürüp park ettiğiniz bir yer değil. Tamamen otomatik bir sistem. Tren istasyonuna inmeden, metro istasyonuna inmeden yeryüzünde otomatik bir gişeye sokuyorsunuz. Bir kart var bunun için kullandığınız. O e, otomatik, ne diyelim, kabin bisikleti alıyor, park ediyor. E, almanız gerektiğinde de yine kartı tanıtarak bisikletinizi geri alabiliyorsunuz. dokuz bin dört yüz bisiklet park edilebiliyormuş. Burada otomatik bir işleyiş, silindir, kubbeler şeklinde. Dolayısıyla bisiklet park yeri teknolojisi de ilerliyor. Fakat tabii bu bir bisikletin hep böyle olumlu taraflarını konuştuk. Ama bir de yirmi altı Nisan tarihli Planet Zen gazetesinde sayfasında bir habere rastladım. Seattle'da kask takmak mecburiyetmiş. Dünyada bu konuda bir farklı tartışmalar var. Her yerde e, kask takmak mecburi değil. Mesela bisikletin başkenti sayabileceğimiz Hollanda'da kask takmak zorunda değilsiniz. Hatta takanları turist diye dalga geçiyorlar anladığım kadarıyla. Fakat Seattle'da cezası var. yüz dolarlık bir ceza uygulanıyormuş. Şimdiye kadar elli kez uygulanmış. Fakat bu elli cezanın da yüzde altmışı yoksul evsizlere kesilmiş. Dolayısıyla kask alacak parası olmayanlara bir de böyle bir e, ceza maliyeti getirmiş. Bu genel bir adaletsizliğin, yani hukuk sistemindeki içkin adaletsizliklerin bir başka tezahürü gibi geldiği için ve bisikletin de bunun içinde olduğu için sizlerle paylaşmak istedim. E, tabii bisiklet liderler çok sever. Belediye başkanlarının bol bol e, görselleri vardır. Binerler, e, fotoğraf çektirirler, dağıtırlar karne hediyesi olarak. Makam arabasının arkasında bisiklet askısı taşıyan belediye başkanlarımız bile vardır. Fakat böylesine bisiklet Perver liderlerin şahını Türkmenistan'da görüyoruz sanırım. Cumhurbaşkanı Kurbankulu Berdimuhamedov e, bisiklete binmiş. Sadece kendisi binmiyor tabii. Yüzlerce binlerce vatandaşını da buna seferber etmiş. Fotoğrafta görüyorsunuz herkes bisikletleriyle ona eşlik ediyor. Şarkılar çalınıyor, danslar ediliyor. Ulusal bir faaliyete dönüşüyor bisiklet. Dolayısıyla e, bisiklet bu iki, iki e, tekerli demir at olduğundan çok daha fazla anlamlara sahip. Dolayısıyla onu izlemeye devam edelim. Ve bu haftaki programı da bir yayınla bitirelim. İstanbul Dergisi ilk sayısı İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin İstanbul Politikaları Araştırma Merkezi'nin yayını Kent Araştırmaları ve Düşünce Dergisi adıyla çıktı. İlk sayısı Ocak'ta yayınlandı. Pandemideki kentsel adalet ve eşitsizlikler başlığıyla içinde bu pandemide yaşanan ekonomik, sosyal eşitsizliklere, adaletsizliklere dair yazılar var. Aynı zamanda İ P A'nın da kendi içinden de hem işte istatistik olarak planlama, katılım, yarışmalara dair önemli bilgiler içeriyor. Başka uzmanlar da var. Ee, büyük alanın, kent, kentsel e, politikalar alanının çok büyük isimleri de yazıyor ama bizim için en kıymetlisi Mekanda Adalet Derneği'nden Yaşar Adanalı'nın İstanbul'un en büyük keşkesi Galata Port yazısı. Tavsiye ediyorum. Yazıların bir kısmı açık erişimde. Linki bırakıyorum. Diğerleri için de dergiyi edinmenizi tavsiye ederim. Bu haftalık böyle Friedrich Ebert Stiftung Derneği'nin desteği Mekanda Adalet Derneği ile işbirliği içinde hazırladığımız bir yayında, yayının daha sonuna geldik. E, bisikletle yaptığımız bir cevelandı bu hafta. Nesime Karateke bu kaydı sizin izleyeceğiniz yayına dönüştürecek. Birgül İmece altyazıları yaz- hazırlayacak. Mithat Fabian Sözmen, Bediz Yılmaz ve Ada Bayraktar da İngilizceye çevirecek. Dilek, öneri ve eleştirileriniz için aşağıda adreslerimi görüyorsunuz. Hepinize iyi haftalar diliyoruz. Hoşça kalın.